Gözlerini kapat. Sonsuz bir boşluğun içinde sürüklendiğini hayal et. Hiçbir şey görmüyorsun ama duyuyorsun. Dışarıdan gelen garip bir uğultu, galaksilerin arasından gelen fısıltılar. Evrenin derinliklerinde ne var? Peki, bilim gerçekten her şeyi açıklayabiliyor mu? Bugün, bilim insanlarının bile açıklamakta zorlandığı on şaşırtıcı evren gerçeğini keşfedeceğiz. Hazır mısın? Evren sonsuza kadar var olacak mı? Yoksa bir gün tamamen yok mu olacak? Bilim insanları, evrenin sürekli genişlediğini söylüyor. Ama bu genişleme sonsuza kadar süremez, değil mi? Peki, evren nasıl sona erecek? İşte bilim insanlarının en güçlü teorileri. Büyük yırtılma, Big Rip. Şu anda evren genişliyor. Ama bu genişleme giderek hızlanıyor. Eğer bu hız kontrolsüz bir şekilde artmaya devam ederse ne olur? Big Rip, yani büyük yırtılma teorisine göre, genişleme o kadar hızlanacak ki, galaksiler, yıldızlar ve gezegenler birbirinden kopmaya başlayacak. Hatta atomlar bile parçalanacak ve evren tamamen yok olacak. Bilim insanlarına göre, bu felaket yaklaşık yirmi iki milyar yıl içinde gerçekleşebilir. Büyük çöküş, Big Crunch. Ama ya evren genişlemeyi bırakırsa, ya bir noktadan sonra tersine dönerse? Büyük çöküş teorisine göre, evrenin genişlemesi bir noktada duracak ve tüm madde ters yönde hareket etmeye başlayacak. Galaksiler, yıldızlar ve gezegenler birbirine yaklaşacak, tıpkı dev bir kara deliğin içine çekiliyormuş gibi. Sonunda her şey tek bir noktada toplanacak ve evren çökecek. Bazı bilim insanları, bu çöküşün ardından yeni bir büyük patlama yaşanabileceğini düşünüyor. Büyük donma, Big Freeze. Ama bir ihtimal daha var. Evren genişlemeye devam ederse, enerji azalırsa ne olur? Yeni yıldızlar doğamayacak, var olanlar yavaş yavaş sönecek. Galaksiler birbirinden uzaklaşacak ve evren giderek daha da soğuyacak. Sonunda her şey hareketsiz kalacak ve mutlak bir karanlık oluşacak. İşte buna büyük donma deniyor. Gerçekten hangisi olacak? Peki, evrenin sonu nasıl olacak? Şu an bunu kesin olarak bilmiyoruz. Bilim insanları bu sorunun cevabını bulmak için evrenin genişleme hızını ve karanlık enerjiyi araştırıyor. Ama ne olursa olsun, evrenin sonu insan aklının kavrayamayacağı kadar büyük olacak. Etrafına bak. Gezegenler, yıldızlar, galaksiler. Evrenin tümü bunlardan ibaret gibi görünüyor, değil mi? Ama aslında gördüğümüz her şey, evrendeki maddenin sadece yüzde beşi. Peki ya geri kalan yüzde doksan beş? İşte burada işler gizemli bir hal alıyor.
Karanlık madde, görünmez güç. Galaksilerdeki yıldızlar muazzam bir hızla hareket ediyor ama neden dağılmıyorlar? Çünkü onları bir arada tutan, göremediğimiz bir şey var. Karanlık madde. Bu madde ışık yaymıyor, yansıtamıyor ve doğrudan gözlemlenemiyor. Ama kütle çekimi sayesinde var olduğunu biliyoruz. Öyle ki, şu an odanın içinde bile olabilir ama farkında bile değiliz. Karanlık enerji, evreni ileriye iten güç. Normalde, evrenin genişlemesi zamanla yavaşlamalıydı, değil mi? Ama tam tersine hızlanıyor. İşte bunun nedeni, karanlık enerji. Bilim insanları, evrenin genişlemesini sürekli artıran gizemli bir güç olduğunu biliyor ama ne olduğunu hala çözemiyor. Evrenin büyük kısmı görünmez bir güç tarafından mı yönetiliyor? Evrenin yüzde doksan beşini oluşturan bu iki gizemli bileşeni doğrudan göremiyoruz ama onların etkisini hissediyoruz. Peki, bu gerçekten görünmez bir güç mü? Yoksa bilim henüz gerçeği keşfetmedi mi? Sence evrenin sırları çözülmeye yakın mı? Yoksa bu bilinmezlik sonsuza kadar devam mı edecek? Zamanı durdurmak, geçmişe gitmek ya da geleceğe yolculuk etmek. Bilim kurgu filmlerinde sıkça gördüğümüz bu fikirler aslında tamamen hayal ürünü mü? Yoksa bilim insanları zaman yolculuğunun gerçekten mümkün olabileceğini mi söylüyor? Geleceğe yolculuk bilimsel olarak mümkün. Albert Einstein'ın görelilik teorisine göre bir nesne ışık hızına ne kadar yaklaşırsa onun için zaman o kadar yavaşlar. Yani eğer ışık hızına yakın bir hızda seyahat edebilirsen, zaman senin için daha yavaş akar ama dünyadaki insanlar için normal şekilde devam eder. Bu da teknik olarak senin geleceğe yolculuk yapmanı sağlar. Astronotlar, uzayda dünyadaki insanlara göre çok az da olsa daha yavaş yaşlanıyor. Yani zaman yolculuğunun küçük bir versiyonu aslında şimdiden mümkün. Geçmişe yolculuk imkansız mı yoksa teorik olarak mümkün mü? Geleceğe gitmek fizik kurallarına göre mümkün olabilir ama ya geçmişe dönmek? Bilim insanları bazı kara deliklerin etrafındaki aşırı güçlü kütle çekiminin zamanı bükebileceğini düşünüyor. Teorik olarak bir kara deliğin çevresinde doğru şekilde hareket edebilirsen, geçmişe yolculuk yapabilirsin. Ama burada büyük bir sorun var. Kara deliklerin içine girdiğinde geri çıkış mümkün değil. Zaman yolculuğunu gerçekten başarabilir miyiz? Bugün elimizdeki teknolojiyle zaman yolculuğu yapamıyoruz ama fizik kuralları bunun tamamen imkansız olduğunu da söylemiyor. Eğer bir gün ışık hızına ulaşan bir uzay aracı yapabilirsek veya zamanın akışını kontrol edebilecek kadar güçlü bir yerçekimi alanı oluşturabilirsek, belki de bu hayal gerçeğe dönüşebilir. Peki, sen geçmişe ya da geleceğe yolculuk yapmak ister miydin? Hangi zamana gitmek isterdin?
Evrenin en soğuk noktası neresi olabilir? Bir buz gezegeni mi, yoksa derin uzayın boşluğu mu? Aslında cevap çok daha ilginç. Bumerang bulutsusu, iki yüz yetmiş iki derece ile evrendeki en soğuk doğal bölge olarak biliniyor. Bu kadar düşük bir sıcaklık nasıl mümkün olabilir? Bilim insanlarına göre, bu bulutsu ölmekte olan bir yıldızdan dışarı inanılmaz hızda gaz püskürtüyor. Bu gazlar genişlerken hızla soğuyor ve mutlak sıfıra en yakın noktalardan biri oluşuyor. Bumerang bulutsusu o kadar soğuk ki, ışık bile bu bölgeden geçerken beklenmedik şekillerde bükülüyor. Uzayın dondurucu köşelerinden biri olan bu bölge, bilim insanlarına evrenin sıcaklık dengesi hakkında önemli ipuçları veriyor. Belki de gelecekte burada oluşan aşırı soğuk ortamlar, yeni fizik keşiflerine kapı aralayacak. Kara delikler, her şeyi içine çeken gizemli yapılar. Peki ya tam tersi olsaydı? İşte beyaz delikler tam olarak bunu yapıyor. Tüm maddeyi dışarı fırlatıyor ve içine hiçbir şeyin girmesine izin vermiyor. Bilim insanları beyaz deliklerin, kara deliklerin zamanın tersine işlemesiyle oluşan teorik yapılar olabileceğini düşünüyor. Eğer bu doğruysa, evrende maddeyi sürekli dışarı atan ve hiçbir şeyi içine kabul etmeyen bölgeler olmalı. Ancak bugüne kadar hiçbir beyaz delik gözlemlenmedi. Belki de bu yapılar sadece evrenin erken dönemlerinde vardı ve zamanla yok oldu. Ya da belki de onları henüz tespit edebilecek kadar gelişmiş bir teknolojiye sahip değiliz. Eğer beyaz delikler gerçekten varsa, kara deliklerle nasıl bir bağlantıları var? Belki de bir kara deliğe giren madde, evrenin başka bir köşesinde bir beyaz delik olarak yeniden ortaya çıkıyor. Evrenin sadece bir tane olduğunu mu sanıyorsun? Belki de yanılıyoruz. Bilim insanları bazı kuantum deneylerinde evrenimizin yalnız olmayabileceğine dair ipuçları buldu. Kuantum mekaniğine göre bir parçacık aynı anda birden fazla yerde olabilir. Peki ya bu durum sadece atom seviyesinde değil de tüm evren için geçerliyse? Belki de her karar verdiğimizde farklı bir evren oluşuyor ve her olasılık gerçekleşiyor. Bazı teorilere göre paralel evrenler bizimle etkileşime giremeyecek kadar uzak olabilir. Ya da belki de bir gün bilim insanları bu gizemi çözecek bir yol bulacak. Eğer bu doğruysa, başka bir evrende senden farklı kararlar almış başka bir sen yaşıyor olabilir mi?
Evren trilyonlarca gezegenle dolu. Peki neden hala uzaylılardan bir iz yok? İşte Fermi paradoksu tam da bunu soruyor. Eğer evren bu kadar büyükse neden hiçbir medeniyetle karşılaşmadık? Belki de uzaylılar bizden çok uzakta ya da tamamen farklı bir boyutta yaşıyor. Belki de iletişim kuramayacağımız kadar gelişmişler ya da tam tersi, çok ilkel bir seviyedeler. Bazı bilim insanları, gelişmiş medeniyetlerin kendilerini gizlediğini düşünüyor. Diğerleri ise, biz daha keşfetmeden yok olmuş olabileceklerini. Peki ya gerçekten evrende yalnızsak? Bu, insanlık için daha büyük bir gizem olmaz mıydı? Evrenin her köşesi galaksilerle dolu gibi görünüyor. Ama bazı bölgelerde neredeyse hiçbir şey yok. Bu devasa alanlara kozmik boşluklar deniyor ve bazıları milyarlarca ışık yılı genişliğinde. Bilim insanları, bu boşlukların evrenin oluşumu sırasında maddenin düzensiz dağılması nedeniyle oluştuğunu düşünüyor. Galaksiler yoğun bölgelerde bir araya toplanırken, bazı alanlar neredeyse tamamen boş kalmış olabilir. Peki, bu boşlukların içinde gerçekten hiçbir şey yok mu? Belki de gözlemleyemediğimiz bilinmeyen maddelerle dolular. Ya da evrenin en büyük sırlarını saklayan kozmik bölgeler. Bir kara deliğe girersek ne olur? Bunu henüz kimse bilmiyor. Çünkü kara deliklerin içinden hiçbir şey, hatta ışık bile kaçamıyor. Bilinen fizik kuralları burada geçerliliğini yitiriyor. Bazı bilim insanları, kara deliklerin içinde zamanın ve uzayın sonsuz bir noktaya sıkıştığını düşünüyor. Diğerleri ise bunun sadece bir geçiş kapısı olabileceğini öne sürüyor. Eğer kara delikler gerçekten başka bir yere açılıyorsa, bu tünelin diğer ucu nerede? Bazı teoriler, kara deliklerin bir beyaz delikle bağlantılı olabileceğini ve başka bir evrene açılan kapılar olduğunu iddia ediyor. Belki de kara deliklerin içine giren her şey, evrenin başka bir noktasında veya paralel bir evrende tekrar ortaya çıkıyor. Ancak bu teoriyi test etmek imkansız. Çünkü kara deliğe giren hiçbir şey geri dönmüyor. Eğer bir gün bu gizemi çözebilirsek, evren hakkındaki bildiklerimiz tamamen değişebilir. Evren sadece bir boşluk mu? Yoksa kendi farkındalığı olan dev bir sistem mi? Bazı fizikçiler, evrenin tıpkı bir organizma gibi bilinçli olabileceğini düşünüyor. Kuantum fiziğinde gözlem yapıldığında parçacıkların davranışlarının değiştiği biliniyor. Peki bu, evrenin kendisinin de bir şekilde farkında olduğu anlamına gelebilir mi?
Bazı bilim insanları, evrenin tüm bilinçli varlıkların düşüncelerini içeren devasa bir bilgi ağı olabileceğini öne sürüyor. Eğer bu doğruysa, evren sadece bir madde yığını değil, kendini anlayabilen bir yapı olabilir mi? Bu teori henüz kanıtlanmış değil. Ancak evrenin nasıl işlediğini anlamamız için bambaşka bir bakış açısı sunuyor. Belki de gelecekte bilim, evrenin düşündüğümüzden çok daha karmaşık ve gizemli olduğunu ortaya çıkaracak. Evren hakkında bildiklerimiz, bilmediklerimizin yanında bir kum tanesi kadar bile değil. Belki de keşfetmemiz gereken daha milyonlarca sır var. Sence bu bilgilerden hangisi en şaşırtıcıydı? Yorumlara yaz ve tartışmaya katıl. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Yeni keşiflerde görüşmek üzere.